Köpeğinizden pestisitleri uzak tutmanın 5 yolu. Pestisitler havada, suda, yediğimiz her yemekte var. İnsanların maruz kaldığı kadar kedi ve köpeklerimiz de pestisitlere maruz kalıyor. Pestisitler haşereleri yani böcekleri ve yabani otların öldürülmesi için kullanılan kimyasal maddelerin bütünüdür. Kedi ve köpeklerinizi toksik pestisit yükünden kurtarmanın bazı ipuçları. Milk thistle yani deve dikeni karaciğer detoksifikasyonunu sağlayarak toksinlerden hızlıca arınmamızı sağlar. Bazı otlardan yardım alın. Kara hindiba, dulavrat otu ve zerdeçal çok iyi. Faydalı probiyotikler çok önemli. Toprak bazlı probiyotikleri kullanmaya özen gösterin. Sızdıran bağırsaktan kaçınmanın tek yolu bu. Uygun beslenme çok önemli. Toksinlerin hızlı bir biçimde çıkması için sindirim sisteminin hızlı çalışması lazım. Ne kadar az durursa o kadar hızlı bir biçimde vücuttan atılır. Düzenli egzersiz köpeğinizi ve kedinizi fit tutmaya yardımcı olur. Yağ oranı ne kadar düşükse toksinlerin yağda depolanma oranı da aynı oranda düşecektir. Obez kedi ve köpeklerin toksinleri vücutta depolama oranı çok daha yüksektir. O yüzden fit ve sağlıklı bir yaşam toksinleri sizden uzak tutacaktır.